Girdi videosu part bir.
Başlayalım.
Karışık oldu bence.
Arkadaşım ya.
Telefonuma bakayım kanka ya. Kanka baksana, Instagram'da olay olmuş.
Ne olmuş?
Kızın evine cadı basmış, böyle korkunç siyah şapkalı, siyah giyinen, boynunda böyle beyaz kravat olan, bir de yüzünde iğrenç bir ifadesi olan, bak.
Bakayım ya kanka, inanma. Boş ver.
Kanka nasıl inanmayayım? Neyse kanka, geç olmuş. Ben gideyim artık.
İyi bebeğim.
Kapıyı aç da gideyim. Şöyle ben açayım ya da. Heh, tamam, bay bay.
Bay bay.
Sıradaki insan bu evde mi yaşıyor? <laughs> Şimdi seni de korkutayım demek, bana inanmıyorsun küçük kız. İlk olarak kapısına vurayım. <laughs>
Ay bu ses ne ya böyle? Allah Allah. Ay ben niye burada okudum Allah'ım, evimi taşıdım. Bakayım. Bak kimse de yok. Allah Allah. Herhalde çocuklar basıyor. Ay ben nasıl da bari şuraya bir gireyim. Allah Allah. He, Mustafa almıştı. Doğru.
Şimdi bir daha basacağım. Bu daha başlangıç küçük hanım.
Bu kim artık ya?
<laughs> Arkadan gireyim bari. <laughs> Şimdi sen gireceksin küçük hanım.
Kimse yok. Hadi ben bari. İşte bir şey görmez. Ben yatayım bari ya.
Evet. Şimdi sen geleceksin. Arka bahçeden gireyim. <laughs>
Kayıt.
Küçük kız kapatmış pencereleri. Hemen onu şimdi arkadan girmem lazım. Hokus pokus kapı açılır. Şimdi ışınlanma ışınlak ışınlanma vakti. Üst kata ışınlan.
Bir.
Heh, geldim. Buradasın demek küçük kız. İlk olarak. Hayır, geldi. Işınlan.
Uyuyayım bari.
Sanki buradan birisi mi geçti? Yeter!
Zille kaçayım.
<gasps>
Ha, hiçbir şey hatırlama.
Bu kim?
Okus pokus. Piu.
Ah! Bu ne ya? Ne oldu ya? Hatırlamıyorum hiçbir şey. Her neyse.
Cama bak.
Kanka hayır, kanka hayır, kanka hayır. Öf. Hazine hazırlayayım ben de. Dondurma yanında herkes için daha iyi olacak. Ay kötü hissettim. Hmm, dondurmamı yiyeyim bari. Neyse.
Şimdi sen görürsün küçük kız.
Neyse ben bari lavaboya gitsem daha iyi olacak.
<laughs>
Yoksa ben kendimi kötü hissediyorum.
Evet, lavaya git bakalım. Şimdi seni her şeyini yok edeceğim.
Ben böyle yiyeyim.
Evini biraz pisleteyim küçük kız. <laughs> Şuraya da koy, buraya da. <laughs> Yeter bu kadar. Ya da dur son kez şuraya bir tane daha koyayım da. Heh, koyulmuyor. Neyse. Kaçayım okus pokus. Ben kaybolur.
Halletmişim şimdi. Demek ki de. Heh. Her şey tamam.
Ay kapı örtüldü ya.
Hı. Hii, burasının hali ne?
Birazcık ses çıkaralım. <laughs>
Alo kanka, çabuk bize gelmen lazım.
Kanka ben sana bir şey diyecektim. Üç kişinin evine de cadılar gelmiş biliyor musun?
Kanka gelme, bekle geldi.
İnanmıyordun ya. Ne? Nasıl?
Çabuk bize gel kanka.
Tamam geliyorum. Allah Allah ne oluyor ya? Neyse hemen kankama gideyim.
Ben buraları nasıl toplayacağım? Otur Eslem, dikkatini boz.
Kankama gideyim.
Dikkatini boz. Televizyon açayım.
Bu evin anne.
Kapı açık.
Kanka? Ne oldu?
Kanka ne olduğunu bilemeyeceksin.
Ne oldu?
İlk önce zile bastılar, çıktılar. Ben bunu normal buldum.
Evet.
Daha sonrasında bir şey oldu. Yerde yatıyordum. Hatırlamıyorum. Ve daha sonrasında ev dağılmıştı.
Kanka evde aldı dedin de evde hiçbir şey yok.
Daha demin dağınıktı kanka burası.
Allah Allah.
Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Bir elini yüzünü yıka yani istersen.
Yukarı gel biraz gezin çıkalım, benim kafam dağılsın.
Tamam. Gel markete gidelim. Ben arabamla geliyorum, bekle.
Hı.
Şu arkaya park et. Bekleyemem mi?
Allah'ım.
Arabamın kilidini açayım. İşte. Geldim kanka hadi.
Neresi kanka?
Geldim. Böyle bir şey olmasın. Normal değil ya. Belki de sana da cadı geldi.
Bence değil.
Bana inanmıyordun. Ay, inandın mı şimdi?
Evet.
İşte böyle olur. Benim kankamın, ay benim kankam diyorum. Benim de kardeşimin evi var ya.
Hı?
Yani kardeşimin Zeynep'in. O da şey oldu ya.
Evet.
Ona da öyle bir şeyler oluyormuş da inanmadım ben.
Bilmiyorum, büyü mü yaptı artık yani. Bir de en son şeye şaşırmıştım.
Bilmiyorum.
Yerde yatıyordum.
Allah Allah.
Çıktım ben.
Neyse ben arabada bekliyorum hadi.
Tamam, ben halledeyim şimdi. Ne varsa da. Ay güzel.
Gitti küçük kız. Şimdi evine ben gideceğim. Hokus pokus kapı açılır. Heh. <laughs> Şu yine dandik olan şeylerden koyayım. <laughs> Neyse. Bunlar yarım saat sonra yok olur. Bunlar yok olsun ya da anlar. Şömine yanız. İşte kırayım şunları. Al sana şuraları da. Çok sinirliyim. Çok. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. İlk olarak O kızı iyice bir, bir daha korkutayım. Sonra da onu...
Teşekkürler kanka. Hadi görüşürüz.
Bir şey değil kanka. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Aa, evin kapısı niye açık ya? Neyse herhalde unuttum. Kanka bir kişi.
Ona biraz büyü yapayım. <laughs>
Ben de odama çıkayım ya.
Odasına mı çıkacak lanet kız?
Aa, akşam olmuş, ben de uyuyayım.
Uyu uyu. Sabah uyandığında yüzün çok çirkin olacak. Hemen ışınlanayım.
Ay, ne oldu ya? Aa! Bu ne? Şu yüzümün haline bak. Pasaklı gibi. Saat daha gece. Ay. Bu ne? Bu da kim? Çok koşamam lazım. Cadı! Gelme. Çabuk. Orada. Her yer kilitli, her yere kilitli. Üstüme kilitli. Üstüme her yer kilitli. Heh, heh, çabuk koş Eslem, çabuk koş. Ben daha... Sen kimsin benim evime basıyorsun? Şimdi görürsün sana. Siyahlara bürüneyim de gör o. Ben arkadaşımın yanına gideyim en iyisi. Ha, arkadaşımın yanına gitmem lazım. Şunları da çıkarırsa. <gasps> Allah'ım yardım et. Hemen gitmem lazım.
Seni küçük kız.
<gasps> Senin ne işin var burada? Ne oluyor ya?
Kaç. Kaç.
Ay su iç.
Şimdi bırakmış mı bırakmış.
Ay.
Kanka.
Kanka ne oldu?
Çabuk kapıyı aç.
Gel. Açık zaten.
Ha.
Ayrılıp bırakmışım. Al. Gel.
Ha. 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 Ha.
Kanka ne oldu?
Ha. Ha. Kanka.
Ne oldu?
Ben bir şey gördüm.
Ne gördün?
Cadıyı.
Ya kanka tamam ya. Allah'tan bir cadı haberleri çıktı da bu kadar da değil.
Kanka gerçekten.
Nasıl yani? Bir saniye kanka, annem arıyor. Alo anne. Babama mı veriyorsun? Evet baba. Kızım bugün seni alacağız ve Ankara'ya gideceğiz. Tamam baba. Kanka bizde kalmayı düşünüyordun değil mi?
Evet.
Ama ben Ankara'ya gidiyorum maalesef.
Niye? Sen burada yaşamıyor musun?
Burada yaşıyorum da babamların evi de orada ya. Maalesef babamlar beni almaya gidecek. Sen evine git.
Kanka yapma bunu bana.
Bay bay.
Ay be. <gasps> Bu aynı cadı. Gitti. Kapa kapı kapa. Hı, gelemez. <gasps> Kaçasın kaçasın kaçasın. Işıkları söndürmem lazım. Evde yokmuşum gibi davran. Şurada kapatayım. Kanka orada kal, orada kal. Şuradakileri söndüreyim. Üf, kapıyı kimse çalmıyor. Bütün ışıkları kapatmam lazım.
Kız kız. Ben bagajı kızın evine
Kanka hayır.
gireyim.
Çünkü bütün her yerde şunu söndürmem lazım.
Evet.
Evet, tekrar buraya da geleyim. Buradaki ışıkları söndürmem yapmam lazım. Ah.
Sen uyansın ve görsün.
Hadi.
İçeri girebilirsiniz.
Ah.
Tamam. Kanka iyi misin?
Değilim.
Kanka ne oldu? Bir şeyler söyle. Doktor hanım iner misiniz?
Cadı yerlerinde balta vardı.
Hmm, tamam. Neyse hemen polise gidelim. Dur dur.
Evet. Kanka ben gidiyorum. Sen burada kal.
Tamam. Hadi sen git.
Merhabalar.
Merhabalar hanımefendi, buyurun. Kanka ben gidiyorum.
Tamam bye.
Bye.
Ben bir şikayette bulunmak istiyorum.
Evet buyurun.
Ya da kılıklı ya da bir cadı var ve e, beni bugün akşam evime baltayla geldi.
Hmm, tamam. Siz şurada oturun, hemen geliyorum. Sakın bir yere falan hareket etmeyin.
Tabii ki de. Sen kimsin?
Kaç.
İmdat! İmdat!
Hanımefendi niye bağırıyorsunuz?
Daha cadı geldi buraya.
Ne cadısı hanımefendi, ne cadısı?
Göstereyim mi?
Hanımefendi lütfen ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahakine ikinci bölüm gelecek. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Bye bye.
Bay bay.